Bence şuradan başlanmalı bu kazaları azaltmak için. İçişleri Bakanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü nasıl yaya haklarını toplumumuza anlatan bir kampanya yaptı. Aslında bisikletin de bir o kadar hakkı var. Karayolunda sürme hakkı var. Kavşakta öncelikleri var. Bu haklarını anlatacak kampanyalara ihtiyaç var. Yani toplumun bir anlamda eğitilmesine ihtiyacımız var. Toplum bilmiyor. Neden? Sürücü kurslarının müfredatında bisikletlerle ilgili maddeler yok. Sınav sorularında da yok. Böyle olunca ehliyet alan birisi bisikletçinin yoldaki bisikletlinin haklarını bilmiyor. Onun bir taşıt olduğunu bilmiyor. Hatta bazı sürücüler diyor ki niye kaldırımdan gitmiyorsunuz? Oranın bisiklete de ait bir karayolu olduğunun farkında değiller. Önlerinde sadece karayolunda araç arıyorlar. Onların çarpıp zarar vereceği, zarar göreceği araçlardan kaçınıyorlar. Onun dışındaki bütün canlı <laughs> varlıklar, yayalar, bisikletliler hani çok küçük, kaçıp kendini koruması gereken varlıklar olarak algılıyor çoğu sürücümüz maalesef. Bir miktar bisiklet trafiğinde artış var. Bu bir gerçek. Kullanımda bir artış var. E, bu artışta tabii e, sürücüler bilinçsiz ve bilgisiz olunca burada tabii sadece karayolu sürücülerinde hatalar olmuyor. E, bisiklet sürücülerinde de bir takım hataları görüyoruz maalesef. Bunları e, kaza videolarını izlediğimizde, detaylı baktığımızda zaman zaman bisikletlerin de hatasını görüyoruz. Bu artışların birçok sebebi var ama en büyük sebebi dikkatsizlik, aşırı hız. Bunlar ana sebepler olduğunu görüyoruz. Maalesef üzülüyoruz. Bunların azaltılabilmesi için yapılması gereken diğer bir şey uzun vadeli ama yapılması kesinlikle gerekli. E, İlkokullarda gelişmiş ülkelerde olduğu gibi dördüncü sınıflarda trafik dersimiz var. Ancak içeriğinde bisikletle ilgili bölümler çok yetersiz. Gelişmiş ülkelerde dördüncü sınıflardaki trafik dersinde çocuklara on bir yaşını bitirdiğinde kanunen trafiğe çıkabilecek yetkinliğe getirme görevini eğiticiler uygulamalı eğitimle yerine getiriyor. Bizde ise maalesef uygulamalı eğitim, bisikletli uygulamalı eğitim yok denecek kadar az. Çocuklar bisikletle sürüş becerilerini geliştirecek eğitimlere tabi tutulmalı.
Bisiklet yolları sizce yeterli mi Türkiye'de?
Maalesef yapılan yollarımızın da çok büyük bir kısmı kullanılabilir değil. İmalat hataları nedeniyle ya da anlamsız yerlere yapılması nedeniyle kullanılabilir bisiklet yollarımız çok yetersiz.
Diyarbakır'da o yine en son yaşanan kazalardan birisi biliyorsunuz, e, basketbolcu bir sporcu hayatını kaybetti.
Evet.
O kazada çarpan kişi bile serbest bırakıldı örneğin. Sizce yaptırımlar yeteri kadar caydırıcı mı?
İşte diğer bir sorunumuz da bu. Yani biz ortalama ölümlü kazalardan sonra sürücülerin alkollü dahi olsa dört yıl bir ceza aldığını, bunun da çok bir süre içeride kalmadan çıkabildiğini görüyoruz. Bu cezalar gelişmiş ülkelerde çok daha ağır. Aynı alkollü araç kullanmakla eşdeğer ehliyetine el konuluyor. Bisikletlere çarpan sürücülerin ehliyetine el konuluyor. Bu konuda da yasal düzenlemelerin acilen gelişmiş ülke standartlarına getirilmesi, bisikleti kollayan, koruyan onların bu konuda bisikletlerin, bisikletlere karşı işlenen suçların cezalarının arttırılması gerekiyor.
Bisiklet sürücüleri yeteri kadar güvenlik ekipmanlarını kullanıyorlar mı? Örneğin ışıklar, kasklar, gerekiyorsa ayna. Mesela bisikletlerin aslında sinyal de vermesi gerekiyor ki işte hangi tarafa dönecekler, döneceklerse kollarını ona göre kaldırmaları gerekiyor. Ama zannediyorum bu durumlarda da hem ekipman açısından hem de sinyal gibi çok hayati bir mevzuda da bilinç düzeyi biraz az gibi.
Evet.
Ne dersiniz?
İlkokuldaki eğitimdeki o eksiklik veya sürücü kurslarındaki eğitimdeki o eksiklikler trafikte hatalar olarak yansıyor maalesef. Ekipmanlar konusunda da yasal olarak yıllardır bisiklet tekerinde reflektör, bisiklette zil gibi birçok donanım gece sürüşlerinde far zorunluluğu olmasına rağmen şimdi reflektifli yelek de gece sürüşlerinde zorunlu hale gelmesine rağmen bunu çok dikkat eden olduğunu göremiyoruz maalesef.